Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin üzerine olsun inşallah. Cuma gününün bereketinden, feyzinden istifade edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağlıkla ilgili olarak, en büyük nimetle ilgili olarak hadis-i şeriflerinde şöyle buyururlar. Sizden kim huzuru yerinde, bedeni sağlıklı ve günlük yiyeceği de yanında olarak güne başlarsa, sanki dünya nimetleri ona verilmiş gibidir. Rabbim cümlemizin sağlığını, sıhhatini, afiyetini daim eylesin inşallah. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun.